Adam gibi konuş yoksa yakarım.
Alo.
Haşim.
Evet abi.
Mesut Cemme'ye ana pasaport kazanmadı mı?
Bıdıvı.
Tamam. Tamam tamam. Tamam.
De haberden?
2000 euro peşin tübidi.
Kin hem derin?
Sübe. Nivro kemi herin. İşef saat hafta ve tülvrabe. Tamam mı?
Tamam.
Ha.
Ter boşandı vallahi.
Mesut biliyor muydu Kürtçe?
Hem de ana dili gibi.
Abi insan bir söyler ya. Öldük burada ya.
Rıza Baba boşuna mı seçti Mesut'u?
Aşk olsun ya.
Sen biliyor musun Kürtçe?
Ben Arnavutça biliyorum.
Bir de gönüllü oldun. Ne yapacaktın Mesut'un yerinde olsan?
Senaryoyu başka türlü yazacaktık tabii.
Kaverin. Ver öndür. Geç. Rune. Kavere. Hadi. Hadi. Nambide. Bidi bana hadi bidi bana. Hadi. Bidi. Yedi yedi yedi. Yedi bidi. Acele meke. Kapadı uğraşı.
Balıkçı barınağı.
Çok akıllıca.
Sahilde küçük tekneler var. Asıl tekne acaba hangisi?
Aylin bağlantıyı kurdun mu?
Şimdi kuruyorum.
Babi uğraşı hadi. Nambide hadi. Nambide. Nambide hepki bidi uğraşı. Babi uğraşı. Bidi viya. Bidi viya. Bidi. Babi sereviya. Bidi. Hadi. Burası fazla konforlu değil ama yarına kadar idare edeceksin.
Neden bekleyeceğiz yarını?
Çok soru soruyorsan ya.
Soracağım elbet. Para saydık bu işe.
Adam uylanacak.
Göze almak zorunda.
Ramiz'i konuşturmaya çalışıyor.
Yarın öğlene doğru gelecekler. Şimdi başka kıl, tüy sorun yoksa geç yerine otur hadi.
Olur olur. Otururuz.
İşte bu.
Bir grup daha.
Hadi derkebin hadi. Hadi hadi. Hadi zu. Hadi zu. Hadi derkebin.
Kahveci güzeli gidiyor.
Evet Çoban.
Şile'deki balıkçı barınağı, küçük bir baraka. Mesut içeride. Yarın bir grup daha geliyor. Öğlen gibi yola çıkacaklar. Sahilde birkaç gözcüye ihtiyaç var.
Takviye yollayın. Sabah erkenden ben de gelirim. Hadi göreyim sizi Çoban. Yarın hayırlısıyla bitiyor bu iş. Mesut'a dikkat edin.
Tamam Rıza Baba.
İyi mesailer. Çocuklar beni dinleyin. Bu çok önemli.
Arkadaşlar, sabaha kadar buradayız.
Oo,
Hadi be.
Yapma ya.
Sabaha kadar mı?
Ali, o ne lan?
Ekmek arası bir şeyler abi. Ben tahmin etmiştim bu işin uzayacağını.
Adama bak ya. Operasyona beslenme çantasıyla gelmiş.
Hayda.
Hakikaten ya.
Oldu mu şimdi Ali?
Ali, ılık süt var, vereyim mi?
Sabah görürüm abicim sizi. Mideniz kıvrılır açlıktan vallahi.
Yo. Hiç de değil.
Bence de. Ver Ver, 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 ver.
Ver şunu.
Ver diyorum sana, ver.
Allah Allah.
Ver bakayım, hadi. Al bakayım Ali.
Abi.
Dur.
Otur oraya otur.
Ağlama. Al Zeynep. Adama bak ya, bir de kendine getirmiş ya.
Bana yok mu?
Bize kalmadı.
Kalmaz tabii. Pabucumun keskin nişancısı.
Bak bey, bunlar balalı adamlar, evlat takışmaya gelmez.
Tanır mısın onları?
Bu üçüncü seferim, ilk ikisinde yakalandım. Torunum Sait, anası Erbil'de öldü bombardımanda, babası Atina'da. Dedim dünya gözüyle torunumu götüreyim, teslim edeyim babasına. Yoksa ben kalp hastasıyım, hiç dermanım yoktur. Neme gerek Atina?
Babam, babamın resmi. 2 gün sonra yanında olacağım. Olurum değil mi? Babamı göreceğim değil mi?
Bir baba, eğer ki aklına koymuş oğlunu bulmayı, elbette ki bulur Seyit, ne yapar ne eder bulur. Sen de bulacaksın babanı, mutlaka bulacaksın.
Gelin. Amirim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz amirim.
Hoş bulduk. Nasılsınız çocuklar, iyi misiniz?
Sağ olun Rıza Baba. Yener, Orhan, kendinize orayı iyi gören bir yer bulun. Bizden haber bekleyin.
Bir hareket var mı?
Henüz yok.
Anlaşıldı.
Dede neyin var? Dede. Dede ne oldu?
Mehdi dayı. Mehdi dayı ne oldu? Neyin var? İlacın var mı? Hapın var mı?
Dede.
Ha? Yok mu?
Dede ne oldu?
Ne yapacağız şimdi ya? Kardeş!
Dede.
Kardeş!
Ne oldu?
Ya hastaymış bak.
Neyi var?
Ya kalbi var, kriz geçiriyor ya. Bir el atın şuna ya. Hele bir el atın şuna. Bak. Hadi gel.
Dedem ölecek mi?
Bu çok kötü.
Çevrede hala bir hareket yok.
Daha ne kadar bekleyeceğiz? Girelim bitirelim.
Bütün şebekeye baskın vermemiz lazım.
Mesut içeride. Onu tehlikeye atamayız. Hadi oğlum hadi.
Orhan, Yenal dikkatli olun. İçerisi kaynamaya başladı.
Anlaşıldı, tamam.
Dede! Dede!
Tamam tamam. İyi olacak dede.
Adamı götürüyorlar temizlemeye. Peşlerindeyim. Destek lazım.
Allah kahretsin.
Silahı da yok.
Fırlayın. Dikkatli olun.
Hadi gelin oğlum.
Gelenler var.
Ya evçi telaşı ve ev ya zahmetli ve tehlikeli işe. Ve söz neden ve ki pamuklu yatak ve tehim kış mı bu tevda.
Buraya kadarmış. Kusura bakma ihtiyar.
Ne oluyor? Nerede silah sesleri geliyor?
Kaldır ellerini, kaldır ellerini.
Kaldır ellerini, kaldır, kaldır, kaldır.
Geç, geç şöyle.
Göçmenlere dikkat edin, dağılmasınlar.
Geç şöyle. Geç. Geç, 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 geç. Bu tarafa, bu tarafa. Çök, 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 çök. Çök.
Dede!
Demek polissin ha?
Navemin yolcu. Pasaportanım tunne.
Buraya gel, bu tarafa.
Kaldır ellerini. Geç şu tarafa.
Mahir Kaptan nerede?
Birazdan gelecek. Küçük bir tekneyle. Yolcuları alıp gidecek. Asıl tekne açıkta.
Götür bunu.
Geç.
Geç. Bu tarafa gel.
Gel canım.
Dedem nerede?
Adı Seyit. Annesini savaşta kaybetmiş. Babasının yanına gidiyor Atina'ya.
Tek başına mı?
Artık tek başına. Rıza Baba.
Hallederiz.
Yakala! Nerede öbür kayıklar? 50 kişi var demişlerdi.
Onlar vazgeçti. Biz geldik.
Kaldır elleri polis! Kaldır!
Yere yat! Yat! Yat yere! Pasaportun ve biletin. Bu abi seni uçağa bindirip hostese teslim edecek. Baban havaalanında bekliyor. Ona bizden selam söyle, olur mu?
Söylerim.
Hadi bakalım.
Gel bakalım.